üç milyondan fazla izlenen bu saç modelimi tekrardan yapıyorum. Daha doğrusu konuşarak yapıyorum. <laughs> Öncelikle saçımı ikiye ayırıyorum. Sonrasında önden şöyle bir tutam alıp lastik tokayla bağlıyorum. Aslında bu çok çok basit bir model ama videodan anlamadığını söyleyen çok kişi oldu. Sonrasında bu bağladığım tutamı örüyorum. Bu ördüğümüz tutamın hem alt kısmından hem de üst kısmından birer tutam daha alıyorum. Yani bu ördüğüm tutam ortada kalacak ve alttaki üstteki tutam bu şekilde birleşecek. Aslında bu saç modelinin tüm olayı bu. Bu saç tutamını da yukarıda olacak şekilde bağlıyorum. Ve hemen bu tutamı da örelim. Ucunu bağlıyorum. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama ben daha gergin bir saç istediğim için üçüncü tutamı da yapıyorum. Yine aynı şekilde şöyle alttan bir tutam, şu şekilde üstten de bir tutam alıyorum. Ve bu ikisini hepsinin üstünden birleştiriyorum. Yani aslında kulağımın üstünde kalan tutamları üçe ayırmış oldum. Bunu da yine örüyorum. Ve işte bu da bitmiş hali. Aynısını buraya da yapıp geliyorum. Gerçekten on dakikamı almayan bir saç modeli. Zor diyenler, sorum size. Hala zor geliyor mu? Yoksa fikriniz değişti mi? Bay bay.